Halaskarani İslam, İslam Kurtarıcıları adını almakta. Döneminde toplam 10 tane basılmış Milli Mücadele'nin ilk propaganda afişlerinden bir tanesi. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının yer aldığı bu afişte bir kadın figürü hemen dikkatimizi çekmekte. Bu kadın figürü Türk bayrağına sarılı Türk vatanını temsil etmekte. Önündeki haritayla ve elinde kılıcıyla birlikte bize misak-ı milli sınırlarını işaret etmekte. Yani Kurtuluş Savaşı'nda da biliyorsunuz kadınların savaştaki katkılarından dolayı bu kadın figürü de Türk vatanında benim de katkım var, ben de elimden geleni yaparım şeklinde bir bize anlam yüklemekte. 2015 yılında Avrupa'nın en prestijli 6 müzesinden bir tanesi seçildi. Tabii ki dünya standartları üstünde bazı müzeler vardı 2015 yılındaki bu kategorilerde. Bunların arasında ilk 6'ya girmiş olmak tabii ki şehrimiz için de çok önemli bir durum. Tekkeköy mağaralarındaki ilk ayak izleriyle birlikte başlayıp Kent Müzesi'nin açılışına kadar devam ediyor. Müzemiz bağışlarla birlikte çoğalan bir müze. Yani satın almayla hiçbir eserimiz yok. Samsun halkı kendi gönüllerinden kopan, kendi hikayelerinin parçası olan eserleri bize bağışlamakta. Burada da bazı önemli eserlerimiz var. Bunlardan bir tanesi Milli Mücadele'nin ilk propaganda afişi olan Halaskarani İslam adını verdiğimiz bir afiş. Bu döneminde toplam 10 tane basılmış taş baskı bir eser. Bunlardan bir tanesi de Kent Müzesi'nde Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının yer aldığı Milli Mücadele'nin ilk propaganda afişlerinden bir tanesi. Okul dışı eğitim programları kapsamında da bir projeye ev sahipliği yapmakta. Öğrenciler sabah geliyorlar müzemize, müzemizi geziyorlar rehber eşliğinde yaklaşık 45 dakika kadar. Daha sonra çocuklar neler öğrendiler onları pekiştirmek amaçlı atölyede bazı etkinlikler yapıyoruz. Yıl boyunca tüm okul gruplarına açık. Yani okul öncesinden başlayıp liseye kadar tüm öğrenci gruplarını ağırlıyoruz. Onun dışında tabii ki şehir dışından gelen turlarımız, yurt dışından gelen misafirlerimizle Gittikçe de sayımız artmakta. Haziran ayına kadar kapalıydı. Ekim ayından Haziran ayına kadar kapalıydı. Haziran ayından günümüze kadar, yani bugüne kadar, Aralık ayına kadar yaklaşık 150 bin kadar ziyaretçimiz oldu.
Şimdi bastırmadan sadece dokunuyorum. Evet. Senle de bunun üzerinden devam edelim. Şimdi önce çamuru hissetmeni istiyorum. Böyle bir dokun. Aynı benim yaptığım gibi. Hiç bastırmadan.